Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Şu anda Samsung Galaxy A kırk iki beş G ile çekim yapıyorum. Sesi de cep telefonundan gelmiş oluyor. Başka bir mikrofon kullanmıyorum. Şu anda gördüğüme göre renkleri gayet canlı, gayet güzel. Selfie kamerası çok sallanmıyor. Evet, sırada yine video çekimimiz var. Böyle videolar daha izlemek isterseniz kesin abone olun. Çünkü devamları gelecek. Evet arkadaşlar, şu anda çekime içeriden devam ediyorum. Duyduğunuz ses tekrardan Samsung Galaxy A kırk iki beş G'den çıkmış oluyor. Yorumlarda her zaman sesin nasıl çıktığını yazabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla renkleri çok canlı. Böyle çevirdik mi kendi hiç bozmuyor. Odaklamasını çok sevdim. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Böylece hiçbir video kaçırmazsınız ve aynı zamanda bana da destek olmuş olursunuz. Bu videomdan inşallah sizlere de yardımcı olmuşumdur. Meto ben, sizler için en layık neyse onu yapmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.